Evet. Altını kapatayım. Bugün bezelye yaptım. İçerisine iki patates, ufak bir havuç, kıyma ve salça, domates, soğan, biber, bir de kuru kırmızı biber attım üzerine. Nefis olmuş böyle, mükemmel. Evet. Şimdi bir servis tabağına koyayım bakalım nasıl olmuş. Evet, çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir tat, mükemmel bir yemek. Bezelye. Çok severim. Evet, ne yapalım? Benim de hobim bu. Yemek yapmayı seviyorum. Evet. Yemeğimizi yaptık. Bir de yemesi var. Afiyetle yiyeceğim tabii. Ekmeğimi de aldım yanıma, bir ekmek. Ancak yeter.